Öncelikle bugün saat on altı yirmi sularında İstiklal Caddesi'nde meydana gelen bombalı saldırıda vefat eden kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Hain saldırının hemen akabinde olay mahalline emniyet ve sağlık birimlerimiz sevk edilmiş, yaralılarımızın süratle çevredeki hastanelere intikali sağlanmıştır. Devletimizin ilgili birimleri bu kalleş saldırının faillerini ve arkasındaki mahfilleri ortaya çıkarmak için çalışmalarını sürdürmektedir. Türkiye'yi ve Türk milletini terörle teslim alma çabaları dün olduğu gibi bugün ve yarın da hedefine ulaşamayacaktır. Milletimiz İstiklal Caddesi'ndeki olayın önündeki ve arkasındaki tüm unsurlarıyla ortaya çıkartılarak faillerinin hak ettikleri şekilde cezalandırılacağından emin olsunlar. Bize son olarak İstanbul Valimizden intikal eden rakam, dördü olay yeri, ikisi ise hastanelerde olmak üzere altı vefat söz konusu. Yaralı sayımız ise bu yine valimizden son ulaşan bilgi olarak söylüyorum, elli üç. Tabii bunun dışında böyle çizikti, şuydu, buydu vesaire gibi farklı rakamlar gelebilir. Ama bu rakam benim valimizden bizzat aldığım rakamdır ve bunlar üzerinde de hastanelerde gerekli müdahaleler yapılmıştır, yapılıyor ve öyle zannediyorum ki kısa zamanda da bu vatandaşlarımız da taburcu edilecektir.